Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Bugün stad yemekleriyle sizlerleyim. İlk stad yemeği de tuttuğum takım Beşiktaş'tan geliyor arkadaşlar. Bu arada şunu hemen belirtmek istiyorum. Başlamadan önce diğer kulüplere de seve seve bir Beşiktaşlı olarak gelir stad yemeklerini denerim kardeşlerim. Bugün Beşiktaş'ın Sivasspor maçı var. Maçtan önce V I P kısımda olacağım. O kısımdaki yemeklerin lezzetleri tadacağım. Bu arada etrafta azalmış arkadaşlar. Hatta yok denecek kadar, hatta hiç yok ya. Yok denecek kadar az da değil, hiç yok. Köfteci kalmamış. Eğer görürsek dışarıdan içeriye doğru başlayacağız. O zaman videoya başlayalım kardeşlerim. Gelin. Şimdi stada doğru yürüyoruz kardeşlerim. Ama etrafta hiç köfteci falan göremiyorum. Bayağı canım sıkıldı. Belediye mi kaldırdı yoksa başkaları mı, hani kendileri mi artık koymuyor onu bilmiyorum ama üzüldüm. Yani ama size kalabalığı göstereyim bakın. Bak bak bak, stada doğru gidiyoruz. Şu an maça bir buçuk saate yakın var. Ben erkenden gideceğim. Videomu rahat rahat çekim diyorum. Şimdi ilk kontrolden geçtik. V I P ve loca kısmına doğru geçiyorum. Ambiyans güzel ha. Bu maç ruhunu seviyorum bak. Hangi takımın olursa olsun bu holiganlık olmadığı sürece harbiden on numara bir rahatlama yeri aslında. Terapi gibi oluyor. Baba görüyor musun? Şurada da Beşiktaş'ın şeyi var. Bu arada dediğim gibi yani kardeşlerim, her türlü Fenerbahçe, Galatasaray, bunların hepsine kısmetse gitme gibi bir niyetim var. Şimdi size V I P yolunu da göstereyim. İşte ikinci yerden geçtik. Son üçüncü yere gireceğiz. Buradan da geçince artık alandayız. Bu arada şunu söyleyeyim. İlk yerden geçemedim. Rezillik. Passolig şifremi yanlış girdim. Hata verdi. O etti, yeni şifre oluşturduk. Kapıda beş saat onunla uğraştım. Dur, aramaya giriyorum. Ve üçüncü güvenlikten de geçtik. Şimdi bakın size çok güzel bir görsel göstereceğim. Bak işte burada tüm kupalar, her şey burada kardeşlerim. Beşiktaş'ın bu zamana kadar aldığı tüm kupalar burada. İlgilendiren kısma geldik kardeşlerim. Bak şurada dönerler falan var. Tatlılar falan var. Hepsini yiyeceğiz. Hepsinin tadına bakacağız. Şurada mantı duruyordu. Mantıcı belki devre arasında gelir. Onu da o zaman çekerim. O zaman şimdi şu dönerlerden almaya başlayayım kardeşim. Bak bir poşet yiyecek aldık kardeşlerim. Hemen elime ilk gelenle başlamak istiyorum. Şöyle sosisli geldi. Limonata da almıştım. Bak limonata tam pazar işi bu arada, onu söyleyeyim. V I P'deyiz falan ama pazar işi. Lezzeti belki çok iyi olabilir. Ya ketçap mayonez almadık ya. Ketçap mayonez almadık. Kuru kuru gidecek. Şöyle limonatamızı açalım. Toplamda ne ödedim ben? üç yüz doksan liraya yakın, dört yüz liraya yakın para ödedim arkadaşlar. E, tatlı otuz lira yazıyordu. Spangle aldım. Ne kadar verdim ona? altmış lira para verdim. altmış lira. Şimdi limonatayı açtık. Çay falan da aldım. Hepsinin tadına bakacağım. Bura V I P kısmı arkadaşlar. Burada işte bir tane özel bir pastane tüm şeyleri almış. Neye üzüldüm biliyor musunuz? Mantı yok.
Burada mantı da vardı. Ve çok güzel bir mantı yapılıyordu. O maalesef yok. O zaman şöyle sosisliği göstereyim size. Bunun içinde işte turşu var, domates var. Ketçap mayonezimizi almayı unuttum. Geliyorum. Bak bir şey diyeyim mi? Kaliteli et. Çünkü sosislinin fiyatı kırk T L kaldı. Uzun zamandır bir sosisliğe kırk lira vermemiştim. kırk T L fiyatı var sosislinin. Ama sosisli kaliteli sosisli. Bak. Sosisli kaliteli sosisli. Ketçap mayonez de biraz da tuzla lezzetli bir hal alır. Bu arada limonata da fena değilmiş. Hani şöyle gelince bir acaba mı dedim de yok. Güzel. Çünkü kırk lira verip burada gerçekten tatsız bir şey yeseydim üzülürdüm. Ama bence şöyle tatsız bir şey yapamazlar. Full locaların olduğu taraftayım arkadaşlar. İşte loca ve V I P girişin olduğu taraflardayım. Çünkü buraya gelen insanlar gerçekten işte atıyorum şirketlerin kendi özel yerleri var. Üst yöneticiler falan geliyor. Hani belli başlı kişilerin geldiği bir taraf. Onun içinde işte mesela iyi bir pastanenin, marka bir pastanenin burada yemek yeri var. Muhtemelen tribün taraflarında falan farklı kafe ve şeyler vardır. Dediğim gibi ben her türlü her takımın yerine gideceğim Allah izin verirse. Orada zaten yapacağım. Sosisi dediğim gibi kırk lira, pahalı mı pahalı. Yanlış söylemeyeyim, yine bir bakayım da kırk lira diye hatırlıyorum ben kanka. Hemen fişlerimiz de burada zaten. iki yüz seksen beş lira burada var. Burada ne var? Aynen kırk lira. Sosisinin fiyatı kırk lira kardeşlerim. Hemen burada ne var? Elimizi bir atalım. Tatlılar en son geliyor. Halka tatlı var ha. Bak bildiğin halka tatlı var. Bildiğin o şeydir yani. Sokak lezzeti yani. Halka tatlı harbi sokak lezzeti. Bunu koyayım. Şuradan bir tane. Aa, sandviç. Gel. Kardeşlerim burada bildiğiniz siyah ekmekli sandviç buldum. <laughs> Hamburger ekmeğinde yedim ama sandviç ekmeğinde ilk defa görüyorum. Bu da pastanenin kendi özel spesiyaliymiş. O zaman yiyorum kardeşim. İçindeki malzemelere bayıldım. Yemin ederim çok iyi. O peyniri kenara alalım bir. Oha. Ya çok özür dilerim ama harbiden oha yani. yetmiş lira arkadaşlar. Oğlum yetmiş lira. Bu arada çok özür diliyorum ya. Soğuk sandviç iki tane aldık ya. otuz beş otuz beş. yetmiş lira değilmiş. Tamam, çok güzel. Kaliteli malzeme ama ekmek arası peynir abi özünde. Ve yetmiş liralık kesinlikle bir şey yok. yetmiş lira şu sandviçe çok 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 fazla.
Ben mantıya üzüldüm.
Mantıya mı üzüldün? Çünkü mantı çok güzel arkadaşlar. Biz başka maçta mantıyı yemiştik. Böyle çok az bir tabakta. Onun da fiyatı yetmiş T L'ydi. Ama gerçekten içi et dolu. Yani et dolu. Et demişken burada dönerimiz var. Bir dönere geçelim. Yani şu an bak sosisliğe kırk liraya hani bir nevi okey dedim de peynir ekmeğe tamam çok güzel tadı ama yetmiş lira çok fazla. yetmiş lira bence harbi biraz fazla geldi. Şimdi bir döner geldi elime ama bu et tavuk bilmiyorum. Çünkü iki döner de yan yanaydı. Bu arada bayağı kalın görünüyor arkadaşlar. Hani küçük ama içi dolu duruyor bayağı. Bak Çok güzel bir but eti var içinde. Fiyatını söylüyorum hemen. altmış lira olması lazım. Kontrol ediyorum. Tavuk durum elli beş lira. İçinde ama arkadaşlar şey var. But eti var. Yani biraz daha pahalı bir tavuk eti ve lezzeti çok iyi. Harbiden çok iyi. Yasin denesene be.
Gerçekten çok iyi. Bir ısırık daha alacağım.
Aa. Değil mi? But eti var.
Bu eti var ama aklım mantıda kaldı. <laughs>
Yasin de açmış. Bunu da görmüş olduk. Yasin de
Maç önü açım şu anda. Bence çok güzel. Tavsiye ediyorum.
Güzel mi? elli beş lira verilir mi yani bu?
Statta veririz ama dışarıda vermem. <laughs>
Bak burada da et dönerimiz var. Bu arada ürünler sıcak harbiden yani. Hani ürünler sıcak sıcak. Lavaş bu arada hazır lavaş. Şey beklemeyin yani. Hani başka türlü bir lavaş beklemeyin. Normal hazır lavaş. Ama içerideki ürün tavukta on numaraydı. Harbiden böyle parça but eti vardı yani. Et döner dop dolu ve ben şöyle bir şey söyleyeyim. Çok lezzetli arkadaşlar. Oha, çok çok lezzetli. İçinde ne var? Salatalık turşusu yine, domates var ve dop dolu bir et döner var. Ve bunun fiyatı ne kadar biliyor musunuz? altmış beş T L. Bence altmış beş T L için bu döner şu dönemde okey. Ya tamam yine pahalı falan ama dışarıda ben sana şöyle söyleyeyim. yüz gram döner yesen veya sen daha iyi bilirsin. doksan, doksan, doksan falan.
Muhtemelen doksan T L civarı yiyebiliriz.
Bu arada hani ben bazı mekanlara gidiyorum ya kardeşlerim. Hani diyorum bir arkadaşımdan öğrendim falan. Birçoğu sevgili Yasin. Görmüş olduğunuz Yasin. Adamın benim sektörle hiç alakası yok ama mekan bilgisi Boğaz. Yani Türkiye'nin tüm illerinde ilçelerinde bilmediği mekan yok. Bilmediği mekan yok. Kardeşim gerçekten bu konuda bayağı iyi. Oğlum döneri denemelisin. Döner çok iyi arkadaşlar. Et döner, harbi et döner, sevdiğim tarzda bir et döner ve altmış beş T L şu ana kadar yani soğuk sandviçe peynir ekmeği yetmiş lira nere? Anladın mı? Burada bildiğin et yiyorsun abi. Buna veriyorsun yetmiş T L. Kardeşim burada sana ayırıyorum. Daha bitti mi? Bitmedi. Şimdi burada da bildiğin klasik soğuk sandviç, kaşar peynirli hindi fümeli. Aa bak bunun fiyatı da biraz tuzlu olabilir ha. Açım içini gösterelim. Köz biber var, jambon var, peynir var. Böyle biraz salça sürmüşler. Yani malzeme güzel ama ekmek hoşuma gitmedi. Malzeme güzel. Ekmek böyle bayat gibi değişik bir tarzı var ekmeğin. Ama bak malzeme kesinlikle çok güzel içindeki. Bunun da fiyatını söyleyeyim size. Bu arada çok özür diliyorum ya. Soğuk sandviç iki tane aldık ya. otuz beş otuz beş. yetmiş lira değilmiş. otuz beş lira buna okey. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu hindi fümeli değil de o siyah sandviçi tercih ederim. otuz beş lirayı buna değil, diğerine veririm. Ekmeği harbiden çok güzel. Bunun ekmeği şey gibi arkadaşlar ya. Böyle dağılıyor mağılıyor falan. Kardeş yanlış anlamayın da sabahtan beri yemin ederim bir stadyumu dolduracak kadar adamla fotoğraf çekildik. Doğru muyum Yasin? Salla kamerayı, salla doğruysa.
Doğrusun.
Bu arada Gelmeye utananlar da yarısından fazla hiç öyle bir şeyde çekinmeyin, kurban olayım. Merhaba deyin gelin, istediğiniz gibi fotoğraf çekiliriz. Hiç şey yapmayın yani. Tamam, otuz beş lira sandviç. İki tanesine yetmiş lira vermişiz. Hemen düzelteyim onu. Ama dediğim gibi soğuk sandviçlerin arasında diğeri favorim. Öbürünü geç. Halka tatlı ile devam edelim. Bak şimdi bu halka tatlı konusunda böyle biraz tereddüdüm var. Bunun tanesi on beş T L. Çok pahalı bu arada, on beş lira. beş lira yani. Bunun max vereceğim para beş lira normalde. Bunu hemen orada atacak, hemen tüketeceksin. Yani bunu böyle soğuk yemeyeceksin. Bir bakalım ama. Taze. Ulan limonata aldım. Her şeyi çayla içtim. Allah kahretmesin. Döneri çayla içtim ya. Bence okey.
Dediğin gibi bunu sıcak sıcak yemek aslında daha güzel olabilirdi.
Biraz daha mikrofonu yukarı alalım. Heh.
Sıcak sıcak yemek daha da güzel olabilirdi aslında.
Ama bir stat için nasıl? Yani bir
Stat için biraz şekeri fazla gibi sanki.
şekerin fazla değil mi?
Biraz şekeri fazla. Ama yine de bence güzel.
Yani değil mi? Beklentiye göre ama on beş lira fazla. Bunu beş lira falan yazsın.
beş lira. En fazla beş lira verilebilirdi.
En fazla beş lira kral bence.
Bence de.
O zaman diğer tatlıya geçiyorum Yasin.
Tabii ki.
Spongle altmış lira verdim. Biraz elim titredi. Ben bir dedim bir profiterol alayım. Dedi ki tanıyormuş. Fırat Bey dedi, o dedi spongle dedi. Tamam, cahilliğime ver dedim. Cahilliğime ver. Şimdi şöyle görselde bence fena değil. Bak görsel fena değil. Hani güzel duruyor. Lezzet kısmında hemen kaşık yokmuş abi, çatal nedir ya? Bu arada çatalı ben almadım. Plastik kaşık yokmuş. Dedim altmış T L veriyoruz. Keşke bir plastik kaşık olaydı. Ama yokmuş. Bu arada spongle değil arkadaşım. Profiterol bu. Yani beni bozdun orada. bin beş yüz kişinin içinde ama bu profiterolmüş kardeşim. Doğru muyum Yasin? Bu profiterol değil mi?
Evet, profiterol.
Yok. Çok şekerli. Aşırı şekerli. Yani halka tatlıdan daha şekerli diyebilirim. Buna altmış T L verilmez. Orada kekler vardı mesela. Kekleri koysanız daha iyi olabilir. Kek yani atıyorum yirmi otuz lira verirsin o keke. Lezzeti daha iyi olabilir. Bunda kremayı da şeyi de pek tutmadım ya kardeşlerim. Yani iştah açıcı görünüyor ama tatlı açısından buralara da dökmüşüm hep çikolata. Tatlı açısından ı-ı, altmış lira buna vermem ama dönere altmış beş lira veririm o et dönere. Çatır çutur yerim. elli beş lira tavuk döner de olur. elli beş lirayla altmış beş liraya veririm. Döner türevlerini yerim. otuz beş liraya sandviç de okey. Limonata da fena değildi. Limonatanın fiyatı ne kadar onu bak söylemedik. Limonata ile çayın fiyatını söylemedik. Unuttuk. Su beş lira. Bu arada su beş lira okey ha, ben sana söyleyeyim. Yani burada daha fazla beklerdim. Ama boyutu şöyle. Yani beş liraya şu hani bardak su. Başka ne var? Çay on lira. Çay on lira verdik krallar. Limonata da yirmi lira. Oha. Limonata yirmi lira da fazlaymış. Hani bir on. Hani limonata bir on. Yani bu şekildeydi. Stat yemeklerini yedim. Hani gönül isterdi keşke şu tükrük köfteciler bir ortadan kalkmasa. Onların da bir tadına baksam. Hani ben çok severim. Normal mesela maç zamanları ben Mecidiyeköy'de okudum. O zamanlar Ali Sami Yen stadı falan vardı arkadaşlar. Orada biz tükrük köftesi yerdik böyle maç zamanı. Çok güzel oluyordu harbiden. Onun adının tükrük köftesi olmasının da birçok sebebi var diyorlar da bizim dilimize tükrük köftesi diye kaldı. Normal bildiğiniz işte köfte ekmek çok güzel oluyor. Ama maalesef burada bulamadım. Dediğim gibi diğer şehir takımlarında, büyük Süper Lig'deki takımlarda da seve seve video çekmeye ben hazırım. İnşallah çekeceğim de ama davete de her türlü icap ederim. Bundan da şüpheniz olmasın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yasin'cim sana da çok teşekkür ederim bu arada.